İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle değişen dünya ve cinsel kimliği konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın.
Evet, hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar Giray Bey.
İsterseniz temel olarak kadın ve erkek cinsiyle başlayalım söze. Biyolojik altyapılarıyla insanın biyolojik doğasında kadın ve erkeğin farklı yaratılması, evrimsel teoriler ve sosyal yaşam anlamında ne anlama gelmekte?
Tabii.
Bunlarla başlayalım efendim.
Tabii. Şimdi cinsiyet dediğimiz zaman yani biyolojik, yani genetik olarak, hatta geçen senede Oxford Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma var. 500 bin kişi üzerinde gen taraması yaptı. Yani whole exome denilen tüm genleri taradı. O çalışmanın sonucunda yayınlandı. 2020'nin sonuna doğru, 2020'nin Şubat'ında da basına yansıdı. Bu çalışmada 500 bin tane gen tarandı. Kadın ve erkek cinsiyeti dışında üçüncü bir cinsiyet var mı? Üçüncü bir gen var mı? Hatta onu gazetede haber olarak gay geni yoktur diye yazdı. Yani böyle gay biliyorsunuz cinsel kimlik bozukluğu demek. Yani cinsel olarak kendi cinsinden haz alma demek. Yani bunun geni yoktur diye Oxford Üniversitesi'nin 500 bin çok büyük bir yayın. ABD ile birlikte yaptığı bir çalışma. Üçüncü cinsel gen bulmadı dedi. Ve böyle bir durumlarda biyolojik doğamızda biyolojik cinsiyet var. İkinci cinsel kimlik var. Üçüncüsü de cinsel yönelim var. Bu üçü birbirinden farklı cinsiyet dediğimiz zaman. Biyolojik cinsiyet doğuşta genlerimizle kadın ve erkek olmayla ilgili bir genetik altyapıyla doğuyoruz. Burada birinci cinsel karakterler var. İşte iç organlarımızdaki farklılıklar var.
Hı hı.
İkinci sekonder seks karakterler var. Dış organlarımızda farklı. Bu kadın ve erkekte iki cinsiyetler. Bunun geni yok, kromozomu var hatta. O derece önemli ki X kromozomu kadınlarda, Y kromozomu erkeklerde var. Böyle bir cinsiyetle doğuyoruz. Doğuştaki cinsiyet bu şekilde. Üçüncü cinsel kimliklerin daha çok cinsel kimlik olarak bilinen üçüncü 3, 4, 5 şu anda hatta yüzün üzerinde cinsel kimlik türü tarif ediliyor. Bunların bir sosyal öğrenme ile sosyal rollerle yakından ilgili olduğunu, kültürel rollerle yakından ilgili olduğu şu anda yani gösterildi bu şekilde, bu çalışmayla gösterilmiş oldu. Yani biyolojik cinsiyet genetik, cinsel kimlik, yani cinsel kimlik de şöyle bir şey, cinsel kimlik rolü.
Yani doğuştan bir kimse ormanda kaybolursa vahşi çocuk olgular var literatürde. Elin üzerinde olgu var. Bir çeşitli şekilde küçük yaşlarda 3 yaşından önce kaybolmuş olgular çok önemli. Bulundukları zaman hiç cinsellikle ilgili hiçbir şey yok. Yani eşleşme var ama cinsel kimlik yok. Kadın rolü, erkek rolleri yok. Onlarda şey var. Yani sadece cinsel davranışla ilgili şeyler var. Yaklaşımlar var, hormonlar. Birinde östrojen hormonu var, birinde testosteron hormonu var erkek, kadın olarak. Bu farklılıklar nedeniyle kadın ve erkek biyolojik olarak farklı. Yani onun için biyolojik olarak kadın ve erkek eşit değil. Ama kadın ve erkek hak ve fırsatlarda insan olarak eşittir. Biyolojik olarak eşit olmadığı için fiziksel eşitlik, fiziksel güç olarak da eşit değil. Ama zihinsel güç olarak eşit. Fakat yani beyinleri de çocukluk dönemlerinde özellikle ergenliğe kadar erkek beyni ve kadın beyninde de böyle duygu, düşünce, davranışları da farklı yaşanıyor. Böyle durumlarda. Mesela sol beyin eril beyin kabul ediliyor. Mantık, muhakeme, analiz, konuşma, hesaplamayla ilgili. Sağ beyinde dişil beyin kabul ediliyor. Biliniyor daha doğrusu bu bilimsel olarak mutabakata varılmış bir bilgi. Sağ beyinde dişil beyin. Orada da duygular, heyecanlar, müzik, sanat, estetik bu konularda ve bütüncül yaklaşım da önemli sağ beyin. Şimdi kişi doğuştan böyle iki beyinsel eğilimle doğuyor ama bir ön beyin var. Beynin kaptan köşkü. Bu beyin de karar verici beyin. Sol beyin bay mantık gibi, sağ beyin bayan duygu gibi. Ön beyinde o kişinin ve hayatta verdiği kararlarla ön beyni kadınsı veya dişisi erkeklerle birleştirerek, sentez ederek kişi kendi kişiliğini oluşturuyor. Onun için cinsel kimlik karmaşası ergenlikte çok yaşanıyor. Ergenlikte ve 0-3 yaş arası. Beynimizin böyle sinaptik patlama yaptığı bir dönem vardır. Blooming deniyor böyle. Çiçek açma gibi bir bahardan çiçek açar ya birdenbire birkaç hafta içinde. Bu iki ergenlikte ve 0-3 yaş arası beyin müthiş bir böyle şey salıyor. Çiçek açar gibi yollar açıyor. Ondan sonra çevre bu yolları, kişinin yaşantısı, anne baba çevre bu yolları buduyor. Bu diyor o kişinin kimliği kişiliği oluyor. Ergenlikte de kişilik, biyolojimiz ergenlikte de bir fırsat daha veriyor. Orada kendi kimliğini arama dönemi olarak kabul ediliyor onun için ergenlik. Ben kimim? Nereye yönelmeliyim? Niçin? Burada etnik kimlik olabilir, cinsel kimlik olabilir, kültürel kimlik olabilir. Bütün bununla ilgili kendisi ergenlik döneminde genç bir karar veriyor. Ben şuraya aitim, buraya bağlıyım diye. Onun için ergenlik yaşı hep çete yaşı olarak kabul edilir. Yani bir bağlanma Aileden kopmadan aileye hem ait hissedip hem de kendini özgür hissetmesini sağlayabilirse ki şu ergenlikte kendisi olur ve yani ailesiyle de saygılı mesafe ilişkiyle kendi hayatındaki kararları vermeye başlar. Yani bireyselleşme ayrışma süreçleri olarak kabul ediliyor. Bu da psikanalistlerden Mahler'in çok güzel şeyi var burada. Onun için ayrışma, bireyselleşme ölçeği geliştiriliyor. Çocuk bir genç ayrılma, bireyselleşme dönemini sağlıklı geçirmiş mi, geçirmemiş mi diye o araştırılır şeylerde. Yani cinsel ve biyolojik cinsiyette birincisi biyolojik cinsiyet dedik, ikincisi cinsel kimlik dedik, üçüncüsü cinsel yönelim dedik. Cinsel yönelim de mesela bu samuray, şu anda bu samuray kılıcından dolayı samuray biliniyor. Japonların samuray savaşçıları vardır. Tam bir ciddi maskülen, erkeksidir böyle. Erkeksidir. Maskülen oldukları için bu kişiler böyle sadece cinsel ihtiyaçlarını evlilik zamanı eşiyle gidiyorlar. Diğer zamanlar cinsel ihtiyaçlarını şeyle karşılıyorlar. Diğer erkeklerle karşılıyorlar yani. Orada yani cinsel ihtiyaçlar, hazlarını o şekilde yaşayarak bir şeyleri var. Yani burada da gelen birçok geleneklerde var işte iki olan geleneği vesaire gibi birçok şeyler böyle. Yani her ne kadar böyle inanç sistemleri reddetse bile bu belli bir oranda bu cinsel yönelim oluyor. Yani cinsel yönelim ne? Peki sınıflandırma kitaplarında nasıl oldu? Şimdi sınıflandırma kitaplarında hastalık sınıflandırma, hastalık boyutuna gelirsek geçebiliriz değil mi? Sorunuz var mı konuyla ilgili?
Tabii aslında toplumsal cinsiyet eşitliğine de devam etmek istiyoruz bu kadın erkek biyolojisinin gereği olarak.
Tabii. Tabii.
Siz de aslında bunu ifade ettiniz, zihinsel olarak eşit olduklarını ama fiziksel güç anlamında eşit olamayabileceklerini.
Ettim. Evet.
Tabii toplumsal adalet önünde herkes eşit olmak zorunda. Peki bu kimlikler oluşmasında hormonlar, genler, sosyal öğrenme bunların hepsinin etkisi var mı? Yoksa tamamen kişinin doğal doğuştan gelen yaşandıklarının da belki etkisiyle birlikte kendisinin geliştirdiği bir durum mudur?
Tabii. Tabii. Şimdi <clears throat> bir çocuğa doğar doğmaz bir erkek çocuğa testosteron hormonunu bastıran, hormonunu, östrojen hormonunu şey yapan, Kanada'da öyle bir çalışma yapılmış. Çocuk intihar etmiş sonra. Böyle hormonlarını küçük yaştan daha, ergenlik döneminden itibaren ona erkeklik hormonu, östrojen hormonu verilmiş, erkeklik hormonu bastırılmış.
Daha sonra bu çocukta tabii cinsellikle ilgili seks karakterleri gelişmemiş. Organlar var fakat organlar dumura uğramış gibi kalmış bu çocuklarda. Gelişmemiş. Daha sonra bu çocuklar kendilerini ne erkek gibi hissetmişler ne kadın gibi hissetmişler ve bunu düzelmek istemişler. Düzelemeyince intihar etmiş ve ondan sonra da bu konu Kanada çalışması bayağı meşhurdur o konuda. Yani o öyle olmuş. Bunun için burada bir dış müdahale yapılıyor orada. Yani buna. Onun için kadın doğuştan ergenlik dönemine kadar hormonlarla ilgili bir dış müdahale çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Kişinin bütün şeyini bozuyorsunuz. Yani genetik gen ifadesini bozuyorsunuz. Genlerin, çünkü genler çalışıyor. O genlerin ifadesine göre o şeyler protein üretiyor genler. Testosteron üret diye komut veriyor. O ergenliğe girince erkeklerde hızla testosteron üretiyor. Vücut kullanıyor, boy büyüyor, ses kalınlaşıyor. Kadınlarda da östrojen ürettiriyor. Ve genler komut veriyor böyle östrojen üretti. Onu üretiyor. Kadında ne oluyor? Feminen oluyor. Böyle işte dişilik özellikleri kız çocuklarında göğüsler büyüyor. Yani böyle hatta ergenlikte göğüsler büyüdüğü için kızlar böyle eğik yürürler göstermemek için falan böyle. Yani o adet başlıyor. Yani onlarla ilgili bu yani genetik algoritmamızın verdiği biyolojik ritim bu. Bu ritime müdahale etmek yani şeyler oluşmuş. Yani çok tehlikeli durumlar oluşmuş. Şimdi bu doğal akış nasıl burada? İşte bir kız çocuklarda, erkek çocuklarda hormonal özellikler eşit değil, farklı. Böyle farklı. Bu farklılığın sonucunda da bu farklılıkların ifadesi yani onun için eşleşme tarzında bir durum. Mesela şöyle düşünelim, hani anaokulu çocuklarda bir gözlem yapılıyor oynarken. Birisi düşüp yaralandığı zaman erkek çocuklar koşup oynamaya devam ediyor. Kız çocuklar gidiyor yaralanana yardım ediyor. Yani kız çocuklarda empati yönünden daha öndeler şeye karşı, erkek çocuklarına karşı. Bu biyolojik doğamızla ilgili bak. Yani hormonlarımız aynı zamanda davranış, ruh halimize, davranışlarımıza, duygularımıza, düşüncelerimize etki ediyor. Empati yönünden daha önde oluyor. Çünkü annelik yapabilmeleri de o. Mesela konuşma becerileri daha yüksek şeylerde, kız çocuklarında. Hatta anne karnında kız çocuklarla erkek çocukların dudak hareketleri ölçülüyor. Kız çocukların dudak hareketleri erkek çocuklarına göre iki misli daha fazla.
Yani bu dil becerileri daha gelişmiş oluyor kız çocuklarının.
Hmm.
Bu da niye? Annelik yapabilmesi ve çocuğa dil becerilerinin, dil konuşma becerilerinin öğretilmesi için en çok annenin buradaki şeyi var, fonksiyonu var. O ilk özellikle ilk 3 yaş, 0-3 yaş arası dönemde. 0-6 yaş da şimdi 0-3 yaş daha çok üzerinde duruluyor. Yani önemli hale geldi. Yani bunun için bu annelik ve babalık farklı. Yani annelik hormonu var mesela. Annelik hormonu nedir? Oksitosin hormonu. Oksitosin hormonu nedir? Bağlanma hormonudur. En yüksekte emziren annelerde salgılanır. Emziren annelerde. Bu İsviçre'de yapılmış bir çalışma var. Maymunlara oksitosin veriliyor. Erkek maymunlara. Tüylü şeylerle daha çok ilgileniyor. Çocuklu yavrularıyla daha çok ilgileniyor. Yani böyle. Bunun üzerine şimdi oksitosinin ilaç sprey olarak çıktı. Böyle çift terapisinde taraflara burnuna sprey haline burnuna sık diye, yatmadan önce burnunuza sıkın diye veriliyor oksitosin. Ama bu eğer kişinin kimliği sağlıklıysa bunu kendiliğinden kişi üretiyor. Mesela bazı erkeklerde annelik, böyle annelik duygusu olan erkeklerin gebe, annenin karnı şişiyor, gebe oluyor, erkeğin de karnı şişiyor. Ya yani böyle psödo gebelik oluyor. Yani gebe değil, karnı şişiyor. Ve o kişi anne olmayı beyin anne olmayı arzu ediyor ve onu vücut hormonal bir tepki veriyor oradan. Oksitosin hormonu salgılanıyor. Yani o oksitosin hormonu bizim düşüncelerimizde beyindeki genetik ifadeyi güçlendirip zayıflatabiliyoruz, tetikleyebiliyoruz. Yani öyle bir şey var. Yani bizim kimliğimizin %30-40'ı genetik, %60-70'i sosyal öğrenmeyle ilgili. Çevre öğretiyor bizi. Yani daha önce %50-50 deniyordu. Şimdi bu genetikten çok toplumsal öğrenme çok daha ön plana çıktı. Annenin babanın rolü ön plana çıktı. Onun için genetik, biyolojik cinsiyet, biyolojik şeyler, özellikleri insan düşünce sistemiyle değiştirilebiliyor ve buna da şu anda epigenetik deniyor. Yani epigenetik alanda nedir? Çevrenin gende uzun süreli değişiklik yapması. Ve gende alel denilen uzantılar var. O uzantılarda bu mesela alkol alan kişiler de oluyor. Böyle kronik alkol kullananlarda artık beyin alkolü şey gibi görüyor, ilaç gibi görüyor. Onunla ilgili epigenetik çalışma yapıyor, üretiyor. Vücut devamlı alkol istemeye başlıyor kişi. Yatırıyoruz, şey yapıyoruz, gene ölümüne istiyor. Hani bir ateş böcekleri vardır böyle, pervane böceği denir eskiden. Ateşin etrafını döner döner atar içine.
Aynen böyle oluyor. İşte artık o beynin epigenetik öğrenmesidir. Epigenetik gen ifadesini epigenetik olarak değiştirmektir. Bunun için bunlar da hani bilimsel olarak kanıtlanmış bilgilerdir. Şimdi bu durumda cinsellik de epigenetik olarak etkileniyor. Yani peki neden etkileniyor diye araştırmalar var. Şimdi biyolojik cinsel yönelime tekrar gelirsek, cinsel yönelimde kişinin gen ifadesi farklı. Hormonlar erkek hormonu, şeyler kadın hormonu, yani dışa vuran davranışları da tamam erkeksi. Fakat karşı cins yerine kendi cinsiyle cinsel hazını gideriyor. Bunu hastalık olarak kabul etmedi 1970'li yıllarda. Dünya Psikiyatri Birliği, daha doğrusu Amerikan Psikiyatri Birliği kabul etmedi. Haklı da onda. Çünkü bu şey değil. Böyle pür eşcinsel olmak. Yani o eşcinsel sadece cinsel kimlik bozukluğu olmadan eşcinsel olan kişi, yani bunlar böyle şeydir. Yani böyle çok Anadolu'da da vardır. Bütün dünyada da vardır. Yani cinselliği kendi cinsiyle halleder ama onun dışında tamamen erkeksidir. Tamamen kadınsıdır. Yani cinselliği kadın cinsiyle karşılar. Bunları psikiyatri cinsel sapma grubuna alıyor. Pedofili de öyledir mesela. Pedofili çocuklara cinsel sevi. Homoseksüelite, aslında homoseksüelitenin adı şu anda hemofilidir. Kendi cinsine cinsel sevi hissetme vardır. Bunlar da genellikle aktif pasif homoseksüellerdir. Pasif homoseksüeller transseksüel oluyorlar genellikle. Böyle bir durum vardır. Bunları sosyal hoşgörüyle artıyor bu. Sosyal hoşgörü yoksa bunlar gizli yer altında kalıyor, gizli kalıyor bunlar. Sosyal hoşgörü varsa, yani şu anda da bu sizin bahsettiğiniz toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında, cinsel özgürlük adı altında rastgele cinsiyeti teşvik eden, açık evliliği teşvik eden bir küresel bir şey var. Ciddi bir bizim bir hocalarımızdan birisi böyle bir bütçe getirdi. Bu bütçenin ile ilgili cinsiyet eşitliği ile ilgili çalışma yapılmak için bayağı 2 milyon doların üzerinde bir şey bütçe vardı. Ben bu bütçeyi neresi destekliyor? Araştırır mısın dedim. Araştırdı geldi. Dünya Birleşmiş Milletler Nüfus Planlama Fonu. Ayda ne alakası var cinsiyet eşitliğiyle nüfus planlama fonu? Demek ki dünya nüfusunu azaltmak için cinsiyet eşitliğini bir şey olarak, yani küresel ideoloji olarak yapmak istiyorlar. Mesela geçenlerde de cinsel eşitliğiyle ilgili K-pop var biliyorsunuz. Kore popu. Orada cinsiyetsizlik var gençlerde.
Cinsiyetsizler, tamamen kadın ve erkek değiller görünüşte. Aralarında cinsiyet yasak, aşık olmak yasak ama böyle bir kimlik çıkardılar ortaya. Yani bütün gençler de etkileniyor. Erken ergenlik dönemindeki gençler çok etkileniyor. Onlara benzemeye çalışıyor. İşte Kore'ye gitmeye kalkıyor böyle. Çok bir sahte bir cazibesi var bu. Yani sahte çocuk, sahtelik üreten bir şey var. Cinsel kimlik. Bunlara ödül verdi şey. Yani bir grup ciddi bir ödül verdiler dünyada. Kültürel değişiklik isteniyor. Dünya tek kültürlüğe doğru küresel sermaye dünya nüfusunun azalmasına, dünya nüfusu çok artıyor. Böyle böyle giderse dünyada şey olmayacak diyerek Malthus'un teorisinden hareketle böyle bir proje var. Bu Kuzey Avrupa'da başarılı oldu. Evlilik, çünkü aile kavramına ne gerek var? Yani %50 başarısız olan bir kuruma yatırılmaz. Aileye lüzum yoktur. Aile gereksiz bir kurumdur diyerek mesela açık evlilik hareketi destekleniyor. Açık evlilikte de iki tarafta evli, iki tarafında sevgilisi var. Ama 70'lerde başladı bu ABD'de. Bu halen de var böyle. Yani çok evliliğe karşı çıkanlar çok ilişkili evliliği şu anda bir açıdan teşvik ediyorlar. Ve böyle durumlarda en çok fatura çocuklara çıkıyor. Yürümüyor zaten böyle evlilikler. İnsanın psikolojik doğasına aykırı, biyolojik doğasına da aykırı insanın. Rastgele cinsellik, cinsel sadakatsizliğin doğal olduğunu kabul eden bir şey var. Küresel akım var. Bu bir kültürel bir durum bu. Onun için bu üçüncü olarak cinsel yönelim dediğimiz kişi cinsel hazlarına kendi karşı cinsle değil, kendi cinsiyle karşılama ve durumunun ortaya çıkması bir cinsel nesne sapması olarak kabul ediliyor. Parafili olarak kabul ediliyor. Yani bu eşcinsellikte de aslında homofili demek daha doğru, biraz önce dediğim gibi. Ama burada transseksüellikle eşcinselliğin farkı ne? Onu verme. Transseksüellik tanısı ilk defa 1923'lerde tanımlanmış. Transvestizm ve transseksüellik seksüel perversiyon diye geçiyor. Yani seksüel sapma diye geçiyor. Bunlar parafili grubundan daha sonra işte parafili grubunu aldı 1971 Amerikan Psikiyatri Birliği. Parafililerde şu cinsel sapmalarda nedir? İşte pedofili gibi, teşhircilik gibi, röntgencilik gibi bunlar şeydir. Bir cinsel sapma patolojisi olarak kitaplarda bu şekilde giriyor. Ama transseksüellik ayrı bir şey. Transseksüellik kişi transseksüellikten ya da bu pedofilik eğilimlerinden, transseksüellik eğilimlerinden, homoseksüel, hemofilik eğilimlerinden bu kişi rahatsızsa 18 yaşından yukarı tedavi edilmesi gerekiyor. Rahatsız ya benim böyle eğilimlerim var. Ben böyle böyle işte ergen çocuklara içimden böyle yönelmek geliyor. Onlara sevgi hissediyorum. Bu çok sapık, ben bunun düzelmesini istiyorum diyorsa tedavi alınıyor. Ama ben böyleyim, ben böyle hayat kurmak istiyorum diyorsa da orada o artık sosyal kabullere bırakılıyor. Onun için dünyadaki sosyal kabulleri değiştiren bir popüler kültür var. Hollywood, Netflix buna çok güzel hizmet ediyor şu anda. Sosyal kabulleri değiştirmek için. Biz de onun için Türkiye'de politika belirlerken, yani toplum aile politikalarını belirleyenler bu sosyal kabulleri değiştirme hareketine karşı ciddi bir net durulması gerekiyor. Yani bunun hiçbir bilimsel temeli yok. Yani şu anda ben bakıyorum bazı mesela meslektaş gruplar burada bu konuda ciddi bir şekilde sanki bir savaşçı gibi, aktivist gibi çalışıyorlar. Yani bu bilimsel temeli yok ki, savunulur, bilimsel olarak savunulamaz bu. Transseksüellik de şimdi 18 yaşın üzerindeyse artık kişi bunun kendini bundan cinsel disfori olarak geçiyor zaten şu anda. DSM-5 diye bilinen bizim sınıflandırma kitabımızda, bir de ICD-10 diye bilinen sınıflandırma kitabımızda transseksüalizm diye geçiyor. DSM-5'te de cinsel disfori, yani cinsel hoşnutsuzluk olarak geçiyor. Cinsiyet hoşnutsuzluğu. Kişi kendi cinsiyetinden memnun değil burada. Bunun düzelmesini istiyorsa düzeliyor. Ama ergenlik döneminde önce ise 18 yaşından önce anne baba doğal vasi çocuğun. Doğal vasi olduğu için doğal vasi olan anne baba çocuğunun bu konuda çocuğunun nasıl para harcaması annenin kontrolünde, çocuğunun gece eve gelip gelmemesi, çocuğunun birçok böyle rastgele cinsellik yapıp yapmaması annenin sorumluluğunda, vebalinde ise burada da ben çocuğu bu yaştaki 18 yaşındaki çocuk ben cinsel ameliyat olmak istiyorum falan derse kesinlikle anne baba çocukları dışlamadan, çocukları böyle durum cezalandırmadan ben öldürmeye kalkıyorum. Bu da bir homofobi ortaya çıkıyor onun için. Hatta ben bu konuyu bir şeyde açtığımda Amerika'daki bir kongreye gitmiştim. Böyle San Francisco'da böyle otelin o en üst katında o tam şeyi görürken böyle benim aklıma geldi böyle. Ya dedim bu gökkuşağı falan renkleri bayağı şey oluyordu, kullanılıyor. Burada üçüncü cinsel kimlik olarak bu cinsel kimlik, transseksüellik çok yaygın. Burada homofobi durumu nasıl dedim. Güldü bana psikiyatrist arkadaş. Dedi ki ya ne homofobisi, heterofobi var burada dedi. Heterofobi de artık normal evlilikten korkma.
Öbürü eşcinsellikte karşı korku, nefret olma. Şimdi normal evliliğe karşı kendi cinsi, karşı cinsle evlenmeye karşı korkma ve öfke, nefret oluşuyor. Bu yani biz bütün dünya San Francisco gibi olursa eğer herhalde kıyamet alameti diyeceğiz tabiri caizse. Hani böyle bir kaos, dünya kaos bekliyor bu durumda. Yani onun için bunu ben yani hiç onayla açıkça bunu ifade ettim. Birçok beni bunu ifade ettiğim için bazı şey de oldu. Yani bir hastalık olanla olmayan seksüel eğilimler ifade ettiğim için 3-4 sene mahkemeye verildim Tabipler Birliği tarafından. O mahkeme süreçlerinde daha sonra benim bilimsel görüşüm oldu, kabul edildi. Bu konuda elimde mahkeme kararı var. Tabipler Birliği'nin kararı reddedildi daha sonra. Onun için yani bu konu yani ciddi bir sosyal yara haline geldi ve bu çeşitli dizilerde bunu destekliyor. Onun için 18 yaşına kadar anne baba burada mesuldür. Ve vaktimiz de kalmadı ama son bir şunu da söylemek istiyorum. Hangi çocuklar cinsel transseksüel oluyor, cinsel disfori oluyor dersek çoğu anne babalar ve zaten psikanalitik teori de öyle, Freud'un görüşü de öyle ve haklı burada Freud. Diyor ki burada anne depresif olursa, çocuk ayrışma, bireyselleşme sürecini yaşayamazsa, sağlıklı olarak ben ayrı bir insanım, annem ayrı bir insan yaşayamazsa, anneye aşırı bağımlıysa, annenin ve baba da soğuk ve fazla ilgili değilse çocuk cinsel rol olarak anneyi seçiyor. Anneyi seçiyor, annenin cinselliğini de seçmeye başlıyor. Anne de bunun hoşuna gidiyor. Hatta anneyle birlikte yatıyor. 17 yaşına gelmiş, cahilin dişini fırçalayan şeyler var. Anneler var. Anneyle bir simbiyotik ilişki dediğimiz yapış yapış bir ilişki var. Burada da cinsel böyle şeyler, patolojiler daha çok ortaya çıkıyor. Onun için annelik ve babalık doğru şekilde anlatıp öğretilmeli.
Son dönemde de çok artık. Evet.
Bu çok önemli. Anne depresyonda olursa onun çocuklarında da çok transseksüellik çıkıyor. Bunun için erken ergenlikte bu farkı çok fark ediliyor hemen. Ya bak, kız çocuklarının şeyi bir sosyal hoşgörü görüyor. Bak deli, hani böyle vurdu mu oturtan kız çocukları.
Tabii son dönemde çok artık popüler ve ön planda oldu. Gerek toplumsal olarak gerek bilim dünyasının çok incelediği ve aslında çok dallı budaklı bir konu.
Tabii.
Ne yazık ki saatlerce konuşulsa belki de yetmeyecek.
Tabii, tabii. Tabii, doğru.
Önümüzdeki haftalarda belki konuşabiliriz. Çünkü süremiz kısıtlı.
Tabii.
Ne yazık ki ikinci konuğumuza geçeceğiz.
Tabii, tabii. Yani eğer şey varsa, bu konuda istek varsa ben bu neden bir kimse transseksüel cinsel disfori oluyor? Bu da ayrı bir başlık olarak incelenebilir. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Tarhan, katkılarınızdan ötürü iyi haftalar, iyi hafta sonları.
Rica ederim, rica ederim.
Haftaya görüşmek dileğiyle efendim.
Estağfurullah. Hoşça kalın.
Sağ olun.